Bu güzel bahar ayından herkese merhabalar arkadaşlar. Ahu'nun Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahu. Bugün sizlerle kahvaltıya güzel bir kuymak yapacağız arkadaşlar. Şimdi malzemelere geçelim. Malzeme olarak şu şekilde 2 dolu kaşık yemek kaşığı tereyağı, 2 dolu yemek kaşığı mısır unu, 150-200 gram kadar da kuymaklık peynir, kaşar peyniri de kullanabilirsiniz elinizde yoksa veya bu tel peynirler var, onlardan da kullanabilirsiniz. Bir dolu su bardağı soğuk su ve bir çay kaşığından, yani yarım çay kaşığı kadar da tuz. Arkadaşlar ben şöyle bir yarım yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekliyorum. Yağımı tavaya aldım. Bunu eklememin sebebi de tereyağım çabuk yanmasın diye. Tereyağımızı eritiyoruz. Erittikten sonra tereyağımızın birazcık kızdırmamız gerekiyor. Bunu eklemeden önce. Bakın tereyağı çok güzel köpük köpük oldu. Şimdi unumuzu ekledik. Unumuzu da yaklaşık 2 dakika, 3 dakika kadar kavuruyoruz. Artık böyle güzel bir mısır unu kokusu gelene kadar arkadaşlar. Sürekli karıştırmak gerekiyor. Eğer karıştırmazsak kenarlarından yanmaya başlıyor. Güzelce kavuruyoruz. Mutlaka soğuk su kullanın arkadaşlar. Yoksa topaklanır. Evet, soğuk suyumu da ekliyorum. 2-3 dakika kavurmak çok olabilir arkadaşlar. Yine de siz onu 1 dakika kadar falan kavurun. Dediğim gibi biraz da böyle kokusunu almak da önemli. Şimdi kaynayacak. Evet, kaynadı. Evet, şöyle yarım çay kaşığı kadar tuzumu ekliyorum.
Sürekli karıştırmak gerekiyor. Artık kaynamaya başladı. Hafiften de koyulaşmaya başladığında kaşarlarımı, peynirlerimi ekleyeceğim. Dilediğiniz kadar koyabilirsiniz ama ne kadar çok koyarsanız o kadar güzel olur. Şimdi eriyip tamamen birbirine karışana kadar karıştıracağım. Arkadaşlar, kuymağı bir yapmaya başladığınızda artık müdavimi olacaksınız. Kesinlikle sofranızdan eksik etmeyeceksiniz. Bu ölçü de gerçekten tam tutan bir ölçü. 2 kaşık tereyağına 2 kaşık mısır unu ve 1 su bardağı dolusu soğuk su. Bunu kesinlikle unutmayın. Tam tutan bir tarif. Peyniri dilediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Bakın artık çok güzel oldu. Evet, afiyetle yiyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın çok güzel. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.